Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah Celle Celaluhu'dan aldığı emiri İsrailoğullarına iletilmesi ve İsrailoğullarının sarı inek ile imtihanı. İsrailoğullarından Amir isminde çok zengin birisi ölü olarak bulundu. Öldüren amcasının oğluydu. Sebepleri hususunda şu rivayetler vardır. bir. Onu çok fakir ve cimri olan amcasının oğlu servetine haset ederek öldürmüştü. iki. Amil bir kadınla evlenmiş, amcasının oğlu da o kadını almak için onu öldürmüştü. Katil onun ölüsünü iki köy arasına bıraktı. Ta ki onlar birbirlerine hasım olsunlar. Halk Hazreti Musa'ya müracaat edip katilin bulunmasını ve kısas yapılmasını istediler. Musa aleyhisselam katilin kim olduğu meselesinde tereddütte kaldı ve bir neticeye varamadı. Bunun üzerine Allah'a dua etti. Allah Teala da bir inek kurban etmelerini emretti. Beni İsrail Musa aleyhisselama katil ile inek kesilmesi arasında ne alaka var? Sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Halbuki bu itirazlarıyla farkında olmaksızın Hakk'ın emrine olan teslimiyetsizliklerinden imtihan vermeye başladılar. Hazreti Musa aleyhisselam onlara ben Rabbimin emrini bildiriyorum dedi. Ayet-i kerimede buyrulur. Musa kavmine Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor deyince bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diye cevap vermişti. Bunun üzerine kavmi o halde bizim adımıza Rabbine dua et, bize onun ne olduğunu açıklasın dediler. Musa Allah buyuruyor ki o ne yaşlı ne de körpe, ikisi arası bir inektir. Size emredileni hemen yapın dedi. Bu defa bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın dediler. Musa o buyuruyor ki sarı renkli, parlak tüylü, bakanların içini ferahlatan bir inektir dedi. Yahudiler bu evsafta bir ineği yetimi olan bir kadında buldular. Kadın kendisinin geçim kaynağı olduğu için ineğini satmak istemiyordu. Bu sebeple bin akçe istedi. Musa Aleyhisselam'ın kadının istediği miktarı verin ve sığırı alın demesi üzerine İsrailoğulları bin akçeye razı oldular. Fakat bu sefer kadın ücreti iki bin akçeye çıkardı. Kavmi ücreti çok yüksek bulduklarından bu sığırı almak istemedi ve tekrar Musa Aleyhisselam'a müracaat edip "Ey Musa, bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir sığır olduğunu açıklasın. Nasıl bir inek keseceğimizi anlayamadık. Biz inşallah emredileni yapma yolunu buluruz dediler.
Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O sığır henüz boyunduruk altına alınmayan, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbest dolaşan salma, renginde hiç alacası bulunmayan bir inektir. Bu sefer İsrailoğulları işte şimdi hakikati getirdin dediler ve bunun üzerine onu bulup kestiler. Ama az kalsın kesmeyeceklerdi. Az daha kesmeyeceklerdi. Çünkü bu tarifler de yine yetimi olan kadının sığırını işaret etmekteydi. Üstelik kadın ücreti iyice arttırmış, on bin akçe yükseltmişti. Daha sonra da hayvanı alacaksınız. Onu keserseniz ve derisini tulum yapıp içini altın ile doldurur bana verirsiniz. Ancak bu şekilde onu size satabilirim demişti. Beni İsrail tekrar Hazreti Musa Aleyhisselam'a müracaat etti. O da ne pahasına olursa olsun alın dedi. Bunun üzerine kavmi öyleyse şimdi alalım, emir yerine gelsin yoksa sonra ödeyemeyiz dediler. Nihayet ineği aldılar. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de onun hakkında birbirinizle atışmıştınız. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya çıkaracaktır. Fakat Beni İsrail bu sefer de ineğin ücretini ödemiyorlardı. Hz. Musa ücretini ödemezseniz ölü dirilmez buyurdu. Onlar da çaresiz ineğin derisini tulum yapıp içini de altınla doldurarak kadına verdiler. Haydi şimdi öldürülen adama kesilen ineğin bir parçasıyla vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini, peygamberine verdiği mucizelerini gösterir. Ayet-i kerimede kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun denilmesi hadiseye dikkatleri daha çok çekmek içindir. Bunun için böyle bir merasim yapılmış ve akabinde mucize gerçekleşmiştir. Yoksa elbette ki Allah Teala hiçbir sebep olmadan da kudretiyle ölüleri diriltmeye kadirdir. Nihayet hayvanın dilini ölüye dokundurduklarında ölü kanlar içinde kalktı. Hakikati anlattı. Beni amcaoğullarım öldürdü filan ve filan deyip isimlerini de bildirdikten sonra tekrar öldü. Bu cinayeti işleyen iki gence derhal kısas tatbik edildi. Evet, İsrailoğullarının yaptıkları her itirazın ardından sıkıntıları artmıştı. Halbuki emri ilahi ilk geldiğinde herhangi bir sır boğazlasalardı emir ifa edilmiş olacaktı. Fakat üst üste suallerle sanki bunu istemiyormuş gibi davrandılar ve bu meseleyi kendi elleriyle ağırlaştırdılar. Böylece çok itiraz etmeleri ve hadlerini bilmeyişleri onları ağır neticelere düçar etti. İcap etmeyen suallerin sorulması caiz değildir. Kaza ve kader mevzularında haddinden fazla derinleşmekte olduğu gibi, yani Allah'ın hüküm beyan ettiği bir hususta teslimiyet gösterip itaat etmek gerekir. Zira gereksiz sual ve itirazlar Yeni tahdit ve vecibeleri beraberinde getirir ki bu da mesuliyetlerin daha da ağırlaşmasına sebep olur. İsrailoğulları daha evvel bir buzağıya taptıkları için kendilerine inek kurban etmeleri emredildi. Ta ki inekte bir uluhiyet olmadığını anlasınlar. Zira insanoğlu özündeki kulluk hisleriyle bazen yanılarak ilahını kendi yaşadığı alemin boyutları ve idrak selahiyetleri dahilinde arama şaşkınlığına düşebilmektedir. Diğer taraftan katiller bir türlü bulunamıyor ve bu sebeple gerilim ve sürtüşmeler artıyordu. Sığırın kesilip katillerin bulunmasıyla sükunet sağlandı. İsrailoğullarından bazılarının öldükten sonra dirilmeye karşı imanlarında tereddütler vardı. Bu hadiseyle bu zaafları da zail oldu. Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir konuyu size emredip yasaklamadığım sürece siz de beni kendi halime bırakınız. Sizden önceki ümmetleri çok sual sormaları ve peygamberlerine karşı münakaşaya dalmaları helak etti. Size herhangi bir şey yasakladığım zaman ondan kesinlikle sakınınız. Bir şey emrettiğimde de onu gücünüz yettiği ölçüde yerine getiriniz. Kur'an-ı Kerim'in bazı sure ve ayetlerinin nazil oluş sebebi bulunduğu gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadislerinin de bir söyleniş, vürut nedeni vardır. Bunun nedenini Ebu Hureyre'nin şu rivayetinden anlamak mümkündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hitap etti ve şöyle buyurdu. Ey Müslümanlar! Size hac farz kılınmıştır. O halde hac yapınız. Bir adam her sene mi ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyip sustu. Adam sorusunu üç defa tekrarladı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şayet evet desem mutlaka farz olurdu. Tabi sizin de buna gücünüz yetmezdi buyurdular. Sonra da yukarıda aktardığımız hadisi söylediler. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu soruyu soran sahabi Akra İbni Habis'tir. O namazın, zekatın, orucun tekrar tekrar yapıldığını bildiği için hac ibadetini de bunlara kıyas ederek bu soruyu sormuştu. Bütün mükelleflere her sene bu ibadeti tekrar etmenin zorluğunu, hatta imkansızlığını düşünememişti. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ümmete açıklanması gereken ve insanların ihtiyacı olan bir konuda susmazdı. Şayet sorulan soru bu çeşit bir ihtiyaçtan kaynaklanıyorsa onu mutlaka en açık şekilde cevaplandırırdı. Fakat Akra'nın sorusunu böyle değerlendirmediğini, aksine tekrar tekrar sorduğu halde sorusunu cevaplandırmadığını görüyoruz. Ne var ki susmasının cevap teşkil etmediğini görünce bu soruyu da açık bir şekilde cevaplamıştır.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin cevap tarzından soru soranı pek hoş karşılamadığı anlaşılmaktadır. Çünkü Akra İbni Habis Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam henüz sözlerini tamamlamadan ve ilgili açıklamaları bitirmeden bu soruyu sormuş olabilir. Oysa Allah Teala bu konudaki davranış edebini müminlere şöyle bildirmişti. Ey inananlar! Allah'ın ve Resulünün huzurunda öne geçmeyin. Onların önüne kendiniz geçmediğiniz gibi onlardan önce konuşmaya, bir iş hakkında hüküm beyan etmeye de kalkmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle itikat, ibadetlerin farz oluşu, helal ve haram gibi vahiy ile tespit edilen konularda kendisinin bildirdikleriyle yetinmeyi, ince eleyip sık dokunmamayı, çok ve gereksiz soru sormaktan sakınmayı tavsiye ederlerdi. Bu sebeple benim sizin anlayış ve kavrayışınıza bıraktığım konularda siz de beni kendi halime bırakın buyurmuşlardır. Niçin böyle yapılması gerektiğini de geçmiş ümmetlerin, Yahudi ve Hristiyanların helak oluşlarını örnek göstererek açıklamışlardır. Çünkü onlar peygamberlerine çok ve yersiz sorular sorarlardı. Ayrıca önceki milletlerden bazıları peygamberlerinin verdiği cevabı kabullenmek yerine onu aralarında münakaşa ederler, ihtilafa düşerler. O emir ve yasaklara uymazlardı. Bu da onların helak olmasına neden olurdu. Bu nitelikleri, yani çok ve yersiz sorular sormaları, aldıkları cevapları münakaşa konusu yapıp çok ihtilafa düşmeleri onların helakine sebep oldu. Çünkü ihtilaf ayrılıkları ve gruplaşmaları doğurur. Bunun neticesinde toplumun birlik ve beraberliği ortadan kalkar. Birlik ve beraberliği bünyelerinde sağlayamayan milletler ve ümmetler ise helake sürüklenir. Bütün bunlar zaruret olmaksızın soru sormanın, Allah ve Resulü tarafından hükümleri belirtilmiş konularda ihtilaf etmenin haram kılındığını gösterir. Çünkü bir işin sonu helak olursa o işin haram veya büyük günah olduğu aşikardır. Özellikle ihtilaflar kalplerin ayrılmasına ve dinin zayıflamasına sebep olur. Bunlar nasıl haramsa bunlara yol açan sebepler de aynı şekilde haram olur. İbn Abdilber der ki, bir kimse ilme arzusu ve bilgisizliğini gidermek isteği, dini bakımdan bilinmesi gereken bir konuyu anlamak hakkında soru soracak olursa bunda bir sakınca yoktur. Çünkü cahilliğin çaresi soru sormaktır. Kim de işi yokuşa sürmek veya bilgisini arttırmak kastı ya da öğrenmek amacı olmaksızın soru soracak olursa, işte az da olsa çok da olsa soru sorması helal olmayan budur. Ayrıca Maide suresinde açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeylerden sormayın. Eğer onları Kur'an indirilirken sorarsanız size açıklanır. Ayetinde de açıklandığı üzere eğer Kur'an'ın indirildiği sırada, yani vahiy zamanında böyle şeylerden soru sorulur ve onlar açıklanır, cevabı verilirse bundan dolayı kederlenmenin olabileceğine dikkat çekilmiştir.
Anlaşılıyor ki bu soruların bir kısmı haber verilmesi ve açıklanması sahiplerini rezil edecek olan gizli sırlar veya sorulması edepsizlik ve terbiyesizlik olan münasebetsiz, faydasız veya manasız şeyler kabilinden haberlere ilişik sorular yahut derinleştirilmesi, güç yetiştirilemeyecek bir takım meşakkatli teklifleri gerektirecek duyulmamış, işitilmemiş şeylerle ilgili sorulardır. O halde herkes gücünün yettiğinden sorumludur. Çünkü Allah Teala hiç kimseye gücünün üstünde bir yük yüklememiştir. Kimileri bir işi yapmaya güç yetirirken kimileri yetiremeyebilir. Sorumluluk güç yettiği orandadır. Cenab-ı Hak da Allah'a karşı vazifelerinize gücünüz yettiği kadar dikkat edin. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğinize olarak mallarınızı Allah uğrunda harcayın. Farz olan ibadetlerin yapılmasında herkes aynı mükellefiyeti taşır. Nafile ibadetler ise her ferdin gücü ile kudretiyle sınırlı ve ihtiyaridir. Bu kaide sadece ibadetlerimizde değil, bütün dini emirlerde geçerlidir. İlgili hadis rivayetinde her sene mi hac edelim sorusunun üç defa tekrar edilmesine rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cevap vermemesi haccın ömürde bir defa yapılması gerektiğini hükme bağlamıştır. Alimler bu hadis sebebiyle mutlak olarak verilmiş olan emrin tekrarı gerektirip gerektirmeyeceğini tartışmışlar. Sonuçta büyük çoğunlukla tekrarı gerektirmediği kanaatine varmışlardır. Hanefilere göre haccın sebebi olan Kabe tekerrür etmediği için ömürde bir defa Kabe'yi ziyaret etmekle hac konusundaki mutlak emir yerine getirilmiş olur.